Benimsiyoruz psikolojik danışma ve rehberlik alanı olarak. O nedenle ben burada bu güzel etkinliği düzenleyen bütün psikolojik danışma rehberlik topluluğuna, sorumlu hocalarına ve destekleyen bütün arkadaşlarına da benden birer başarılı olduklarına ilişkin efendim takdirimi, teşekkürümü onlara iletiyorum. Evet, 2 gün boyunca sizlerle birlikte olacağım. Büyük ölçüde beraber fotoğraf çektireceğiz, sohbet edeceğiz. Yarın da benim için 2 saatlik bir konferans süresi ayırmışlar. Şimdi çok değerli bir hocamız, meslektaşım aramızda. Onun için ben çok zamanınızı almadan mikrofonu bırakacağım. Hepinizi kucaklıyorum. PDR alanına aşkla bağlı kalmanızı, her zaman bilimsel ilkelere ve meslek etiğine bağlı kalmanızı diliyorum. Ve başka yerlerden de kalkıp buraya geldiğiniz için, yani bu kendinizi geliştirme isteğinizi, bu alanda bir şeyler öğrenme ve yapma arzunuzu gösterdiği için ben bundan büyük bir mutluluk ve sevinç duyuyorum. Gençler çünkü bizim yarınımız değil, bugünümüz aslında. Bugün gençlere biz iyi bir şeyler verebiliyorsak yarınlarımız da daha parlak olacak demektir. Bu nedenle hepinizi çok seviyorum, hepinizi kucaklıyorum.
Hocamıza tekrar teşekkür ediyoruz.
Değerli misafirler, şimdi alanımız konuları üzerinden Düzce halkı ve Düzce Üniversitesi öğrencileriyle yaptığımız röportaj gösterimini izleyeceğiz. Bakalım konularımız hakkında ne düşünmüşler?